Kendimi ifade etmek ve geride kalan bazı hatıraları canlandırmak için bu karakterleri buraya resmediyorum. Yani bunu bir anlamlandırma çabası olarak da düşünebilirsiniz. Ya aslında bir oturup durmak, bir gözlemlemek ve mümkünsüzlük hakkında biraz konuşmak için burada buluştuk.
Acaba böyle bir şey olabilir mi ya? Bu mümkün mü diye düşünürüz böyle. Bazen filmlerde görürüz ya bu kadar da olmaz dediğimiz şeyler vardır ama.